Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın yüz kırk ikinci sayfasında bulunan öğrendiklerinizi uygulayınız bölümünü çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki eş bütünlerin boyalı kısımlarını üstlerinde belirtildiği gibi ifade ediniz. Bu ifadelerin arasına büyüktür, küçüktür, eşittir sembollerinden uygun olanı yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, ondalık gösterimle ifade edeceğimiz bir gösterim var. Kesirle ifade edeceğimiz bir gösterim var. Sonra da bunları karşılaştıracağız. Önce bize solda verilen ifadeni ondalık gösterim olarak yazalım. Hemen kaç parçaya bölmüş bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yatayda da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kere on. yüz parçaya bölünmüş. Bu yüz parçadan bakın şurası on. Şurası da on, yirmi, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. kırk yedi parçasını taramış. Ne yapmış oldum? Bunu şu an kesre çevirmiş oldum. Yalnız bizden ondalık gösterim istiyordu. Bakın burada basit kesir var. Basit kesirleri ondalık gösterime çevirirken başına bir sıfır, araya bir virgül atıyorduk. Bakın benim ifadem sıfır tam yüzde kırk yedi olmuş oldu. Şimdi gelelim sağdaki kesir ifademize. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beşe bölmüş. bir, iki, ikisini taramış. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu iki ifadeyi birbiriyle karşılaştırmak istiyorsanız yapmanız gereken şu. Ya ikisini de ondalık gösterim olarak yazacaksınız ya da ikisini birden kesir olarak yazacaksınız. Yani değerleri aynı cinsten yazmadan birbiriyle kıyaslama yapmayın. Şimdi ne yapalım biz? Birinci ifadem zaten ondalık gösterimdi. İkincisini de ondalık gösterime çevirelim. Nasıl yapabiliriz bakın. Paydam beş. Biliyoruz ki ondalık gösterime çevirmek için paydamın on, yüz ya da bin olması gerekiyordu. Hemen baktım. Benim paydam beş. iki ile genişletirsem bu ifademin paydası on olacak. beş kere iki on, iki kere iki dört. Bakın dört bölü on kesirini elde ettim. Bunu da ondalık gösterime çevirirsem basit kesir olduğu için sıfır virgül atmam gerekiyor. sıfır tam onda dört oldu. Şimdi benim iki tane ifadem var. Birisi sıfır tam yüzde kırk yedi, birisi de sıfır tam onda dört. Bu ikisini kıyaslayacak olursak değerli arkadaşlar bakın. Önce tam kısımlarına bakıyorduk. Tam kısımları ikisinin de eşit. O zaman ondalık kısma bakacağız. Önce bakın onda birler basamağına bakacağım. Burası dört. Burası da dört eşit. Şimdi yüzde birler basamağına bakacağım. Bakın yüzde birler basamağı buranın yedi. Diğer tarafın yüzde birler basamağı yok. Yoksa bakın sıfır varmış gibi düşünüyorduk. Birisi yedi, birisi sıfır. Tabii ki de yedi sıfırdan daha büyük olduğu için soldaki ifade sağdaki ifadeden daha büyük olmuş oldu değerli arkadaşlar. Geçelim B'ye. Birini yüzdeye, birini kesre çevirmemi istiyor. Hemen yüzdeye bakalım. Bakın soldaki şu tablonun Aynısı burada da var. Direkt yüz parçaya böldüğü için yüz şeklinde yazabilirim. Bakalım şurası on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Yüzde otuz sekizmiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu bizim kesrimiz, bizden yüzdelik olarak istiyordu. Şimdi benim kesrimin paydasında yüz yazdığı için hemen yüzde sembolümü koydum. Payımdaki otuz sekizi de yanına koydum. Yani benim ifadem yüzde otuz sekizmiş. Hemen şurayı siliyorum bakın. Çünkü benden yüzdelik olarak istemişti. Yüzde otuz sekiz. Diğerine bakalım. Kesir olarak istemiş. Önce kaça bölündüğünü bulalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş parça yatayda. bir, iki, üç, dört, beş. beş parça da dikeyde. beş kere beş. yirmi beş parçaya bölünmüş. Şimdi kaç parçasını taradığını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir parçası taranmış. Şimdi arkadaşlar birisi yüzde, birisi kesir. Biraz önce yaptığımız gibi eğer ki ben bir sıralama yapmak istiyorsam ya ikisini de yüzdeye çevireceğim ya ikisini de kesire çevireceğim. Yani cinsleri aynı olacak. Ne yapalım bakın, şu on bir bölü yirmi beşi yüzdeye çevirmeye çalışalım. Yüzde yapmak için paydasının yüz olması lazımdı. Hemen dört ile genişletiyorum. on biri dört ile çarptım kırk dört. yirmi beşi dört ile çarptım yüz. Paydam yüz olduğu için yüzde sembolünü koydum. Hemen payımdaki kırk dördü de geldim yanına yazdım. Şimdi iki tane ifadem var. Birisi yüzde otuz sekiz, birisi yüzde kırk dört. Tabii ki de yüzde kırk dört yüzde otuz sekizden daha büyük olacak değerli arkadaşlar. Gelelim C'ye. Şimdi C'de de birinci ifadeyi kesire, ikinci ifadeyi yüzdelik gösterime çevirmemizi istemiş. Hemen kaça böldüğüne bakalım kesrimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. ona böldüğü için paydama on yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesini taradığı için payıma da altı yazdım. Kesrim böyle dursun. Yüzdelik gösterime geçelim. Bakın yine yüzlük tablo kullanmış. İsterseniz tek tek sayabilirsiniz de ama bakın alışmış olmanız lazım. Yatayda on, dikeyde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kere on, yüz parçaya ayırmış. Hemen şuraya yazayım. Her sırada on tane kare var. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Hemen payıma da geldim. altmışı yazdım. yüzde altmış fakat bize bakın yüzdelik gösterim olarak istiyordu. Paydam yüz olduğu için yüzde sembolünü koydum. Bakın yanına da geldim, payımdaki altmışı koydum. Şimdi bakın birisi kesir, birisi yüzdelik. Bunları karşılaştırmak istiyorsak ikisini de aynı cinsten yazacağız. Ya yüzdelik gösterimi kesire çevireceğim ya da geleceğim burada kesir olanı yüzdeye çevireceğim. Şu kesri yüzdeye çevirmek daha kolay olduğu için bunu çevirelim. Bakın onla genişletirsem altı kere on altmış yapar. on kere on yüz yapar. Bakın paydam yüz olduğu için hemen yüzdelik sembolü koydum. Payımdaki altmışı da yanına koydum. Bakın ikisi de yüzde altmış olmuş oldu. Yani birbirlerine eşit olmuş oldu değerli arkadaşlar. Geçelim Ç'ye. Önce ondalık gösterim. Sonra diğer ifadeyi yüzdelik gösterime çevireceğiz ve birbiriyle karşılaştıracağız. Bakın yine yüzlük tablo kullanmış. Yani yüz parçaya bölmüş. Kaç tanesini taramış bakalım. Şurada on var. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı. Şimdi bunu ondalık gösterime çevirmek istiyorsak basit kesir olduğu için başına bir sıfır, araya bir virgül atmam lazım. sıfır virgül seksen altı olmuş oluyor. Diğerine geçelim. Yine bakın yüzlük tablo kullanmış. yüz parçaya bölmüş. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. yetmiş sekiz parçayı taramış. Hemen paydam yüz olduğu için yüzde sembolünü koydum. Payımdaki yetmiş sekizi de getirdim, yanına koydum. Bakın birisi ondalık gösterim, birisi yüzde. Bunları aynı cinsten yapmam lazım. Hemen ondalık gösterimi yüzdeye çevirelim. Bakın virgülden sonra iki basamak olduğu için direkt yüzde sembolümü koyuyorum. Bakın seksen altıyı da hemen yanına yazıyorum. Biri yüzde seksen altı, biri yüzde yetmiş sekiz. Tabii ki de yüzde seksen altı büyüktür yüzde yetmiş sekiz diyoruz değerli arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Ali ile Eda aynı testteki soruları cevapladılar. Ali soruların otuz sekiz bölü ellisini, Eda ise yüzde seksen ikisini doğru olarak cevapladı. Bu testte Ali mi Eda mı daha başarılı oldu? Yani hangisi daha çok doğru yaptı? Hangisi daha çok soru cevapladı? Bunu soruyor arkadaşlar. Hangisinin daha çok olduğunu bulmak için Ali'nin cevapladığı otuz sekiz bölü elli ile Eda'nın cevapladığı yüzde seksen ikiyi ne yapmamız lazım? Kıyaslamamız lazım. Yani karşılaştırmamız lazım. Ne demiştik karşılaştırma yapmak için de? Mutlaka arkadaşlar bunları aynı cinsten yazacaksın. Ya ikisi de kesir olacak ya da ikisi birden yüzde olacak. Şimdi arkadaşlar bakın ben gidip şu otuz sekiz bölü elliyi yüzdeye çevirsem. Payda yüz yapmam lazım. O yüzden iki ile genişletiyorum bakın. otuz sekizi iki ile çarptığım zaman yetmiş altı, elliyi iki ile çarptığım zaman yüz. Şimdi paydam yüz oldu. Payda yüz olduysa eğer hemen geliyorduk yüzde sembolünü yazıyorduk. Yanına da payımdaki yetmiş altıyı yapıyorduk. Ali'nin otuz sekiz bölü elli dediğimiz ifadesi aslında yüzde yetmiş altıya eşitmiş. E diğeri Eda zaten yüzde seksen iki idi. O zaman yüzde seksen iki mi daha büyük? yüzde yetmiş altı mı? Tabii ki yüzde seksen iki daha büyük. Ne diyeceğiz o zaman? Eda daha büyük olduğu için, yani Eda daha çok doğru yaptığı için Eda daha başarılı olmuş diyeceğiz. Eda daha başarılı. Geçelim üçüncü sorumuza. Bir mağazadaki etek bir mağazadaki etek ile bluzun satış fiyatları aynıdır. Eteğin fiyatından sıfır tam yüzde on iki, bluzun fiyatından yüzde on beş indirim yapıldı. Bu mağazadaki etek ve bluzdan hangisinde daha çok indirim yapıldığını. Şimdi arkadaşlar bakın, etekte sıfır tam yüzde on iki, bluzda ise yüzde on beş indirim yapılmış. Hangisinde daha çok indirim yapılmış diye soruyor. Yani hangisinin daha büyük olduğunu soruyor. Hemen bakın, karşılaştırma yapacağız. Hangisinin büyük olduğunu bulacağız. Fakat önce ikisini de aynı cinsten yapmam lazım. Hemen geliyorum bakın. Şuradaki sıfır tam yüzde on iki ondalık gösterimini yüzdeye çeviriyorum. Nasıl çeviriyorduk? Virgülden sonra bakın iki basamak olduğu için direkt yüzde sembolünü koyuyorum. Sonra getirip yanına buradaki yazan sayıyı koyuyorum. Bakın yüzdeye çevirdiğim zaman yüzde on ikiymiş. E hangisi büyük oldu? Bakın yüzde on beş büyüktür yüzde on ikiden. Yani bluzun fiyatına yüzde on beş, yani daha fazla indirim yapılmış. Hemen bunu da yazıyorum. Bluzun fiyatına daha çok indirim yapılmış. Geçelim dördüncü soruya. Bir markette A ve B markalarının aynı büyüklükteki kutu sütlerinden aynı sayıda vardır. A markasının sütlerinin yedi bölü onu, B markasının sütlerinin sıfır tam yüzde altmış beşi satıldı. Bu markette hangi markaya ait kutu sütlerin daha çok satıldığını bulun. Şimdi arkadaşlar bakın, A markasından yedi bölü on satılmış. B markasından sıfır tam yüzde altmış beş satılmış. Diyor ki hangisinden daha çok satılmış bulun. Ne yapacaktık bakın arkadaşlar? Aynı cinsten yazacaktık. Biri kesir, biri ondalık gösterim olmaz. İkisini de aynı cinse çevirelim. Hemen şu kesrimi ondalık gösterime çevireyim. Basit kesir olduğu için başına bir sıfır, araya bir virgül atıyorum. Hemen kontrol ettim. Paydam on olduğu için virgülden sonra bir basamak var. Şimdi gelelim hangisi büyük hangisi küçük sıralamasına. Önce tam kısma bakıyorum. İkisi de sıfır eşit. O zaman ondalık kısmına bakacağım. Hemen ilk sayıma baktım. Yani onda birler basamağıma baktım. Onda birler basamağım burada yedi. Burada altı. O zaman bakın sıfır tam onda yedi, sıfır tam yüzde altmış beşten daha büyük. Sakın şunu yapmayın arkadaşlar. İşte ondalık kısmına bakıyorum. Burada yedi var. Burada altmış beş var. O zaman altmış beş daha büyük diye düşünmeyin. Adım adım gideceksiniz. Basamak basamak gideceksiniz değerli arkadaşlar. Önce onda birler basamağı, sonra yüzde birler basamağı, sonra binde birler basamağı diye gitmeniz gerekiyor. Bu soruya baktığımız zaman sıfır virgül yedi daha büyük oldu. Bu A markasının sütleriydi. Demek ki A markası daha çok satılmış. Gelelim beşe. Aşağıdaki ifadelerin arasına küçüktür, büyüktür ya da eşittir sembollerinden uygun olanı yazın. Ne demiştik bakın, birisi yüzde, birisi kesir olmaz. İkisini de aynı cinsten yazacağız. Hemen yüzdeye çevirelim. Yüzde yapmak için paydamızın yüz olması lazım. O yüzden bakın yirmi ile genişletiyorum. dört kere yirmi seksen, beş kere yirmi yüz. Paydam yüz olduğu için yüzde sembolünü koydum. Yanına payımdaki sekseni koyacağım. Şimdi yüzde altmış üç mü yüzde seksen mi daha büyük diye düşüneceğiz. Tabii ki de yüzde seksen daha büyük. Yani dört bölü beş daha büyük olacakmış. Hemen geçtim. Birisi ondalık gösterim, birisi kesir olmaz. İkisini birden aynı cinse çevireceğiz. Hemen dört bölü onu ondalık gösterime çevireyim. Nasıl yapıyorduk? Bakın basit kesir olduğu için sıfır virgül atıyorduk. sıfır tam onda dört olmuş oldu. Paydam on olduğu için buraya da bir tane basamak koymuş olduk. Şimdi bakın tam kısımları eşit, ikisi de sıfır. Onda birler basamağına bakacağız. Birisi üç, birisi dört. Tabii ki dört üçten büyük olduğu için sağ taraftaki ifadem daha büyük olmuş oluyor. Geçelim C'ye. Bakın birisi yüzde, birisi kesir. Ne yapacağız? Kesri hemen yüzdeye çevireceğiz. dört ile genişletirsek on ikiyi dört ile çarptım kırk sekiz. yirmi beşi dört ile çarptım yüz. Bakın paydam yüz olduğu için hemen yüzde sembolümü koydum. Yanına da kırk sekizi yazdım. İkisi de bakın yüzde kırk sekiz oldu. O zaman ne diyeceğim? İkisi birbirine eşit diyeceğim değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim altıncı soruya. Aşağıdaki ifadeleri büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Burada sembol dediği yine bakın büyüktür, küçüktür ya da eşittir ifadeleri. A'ya bakalım. Şimdi üç tane ifade var. Biri ondalık gösterim, birisi kesir, birisi de yüzde arkadaşlar. Ne diyorduk? Bizler büyük küçük sıralama yapmak için hepsini aynı cinsten yazacağız demiştik. Burada hepsini yüzdeye çevirerek işlemi yapabilirim. Hepsini kesre çevirerek işlemi yapabilirim. Hepsini ondalık gösterime çevirerek işlemimi yapabilirim değerli arkadaşlar. Ben hem sizin için yüzdeye çevirme pratiği de olsun istediğim için hepsini yüzdeye çevirerek işlemlerimi yapacağım. Şimdi ilk ifademe bakayım. sıfır tam yüzde yetmiş iki. Nasıl çeviriyorduk yüzdeye bakın. Virgülden sonra iki basamak olduğu için direkt yüzde sembolümü koydum. Hemen yanına yazan, şurada yazan sayımı yani yetmiş ikiyi koyuyorum. Gelelim üç bölü beşe. Paydan beş, yüz yapmak için yirmi ile genişletmem gerekir. üç kere yirmi altmış, beş kere yirmi yüz diyeceğim. Bakın payda yüz oldu. O zaman yüzde sembolünü koydum. Payımdaki altmışı da yanına yazdım.
Diğeri zaten yüzde altmış sekizdi. Şimdi sıralayalım. yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş iki, yüzde altmış. Büyükten küçüğe dediği için bakın burada en büyüğüne baktık. yüzde yetmiş iki yani sıfır virgül yetmiş iki büyüktür. Sonra yüzde yetmiş ikiyi kullandım bakın. Ne kaldı? yüzde altmış sekiz ile yüzde altmış kaldı. Tabii ki de yüzde altmış sekiz daha büyük. En sona da bakın yüzde altmış kaldı. Bu neydi? üç bölü beşti bakın. Buradaki ifadeleri yazmanız gerekiyor arkadaşlar. üç bölü beş olarak yazdım. Gelelim B'ye. Yine hepsini yüzdeye çevireceğim. Şu ifadem zaten yüzde dursun. sıfır tam onda üç ifadesini yüzdeye çevirirsek ne demiştik bakın, virgülden sonra iki basamak olması lazım yüzdeye çevirmek için. Yalnız burada bir basamak var. Diğer basamağı ben koyuyorum. Bakın ne olmuş oldu ifadem yüzde otuz olmuş oldu. Hemen dört bölü onu çevirelim. Paydam on. yüz yapmak için on ile genişletmem gerekir. dört kere on kırk, on kere on yüz diyeceğim. Bunu da yüzdeye çevirmek için bakın paydam yüz oldu. Hemen yüzde sembolünü koydum. Yanına da payımdaki kırkı yazmış oldum. Şimdi en büyüğe bakalım. yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde otuz ikiden yüzde kırk daha büyük. yüzde kırk bakın benim buradaki dört bölü onumdu. O yüzden buraya dört bölü onu yazacağım. yüzde kırktan sonra en büyük olan yüzde otuz iki yazdım. En küçük olan da yüzde otuz yani sıfır virgül üç dediğim ifade bakın. Geçelim C'ye. Hemen önce yedi bölü yirmi beşi yüzdeye çevireceğim. Bunu yapmak için payı ve paydayı dört ile çarpmam. Yani dört ile genişletmem lazım. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi beş kere dört yüz. Bakın paydam yüz oldu. O zaman yüzde sembolünü koyuyorum. Payımdaki yirmi sekizi de hemen yanına yazıyorum. Gelelim diğerine sıfır tam yüzde on sekiz. Bakın virgülden sonra iki basamak olduğu için direkt yüzde sembolümü yazdım. Buradaki ifadem olan on sekizi de getirip yanına yazıyorum. Sonuncu ifadem zaten yüzdeydi. Şimdi buradan en büyük olana baktım. En büyük olan yüzde yirmi sekiz yani yedi bölü yirmi beşmiş arkadaşlar. Hemen yazdım. Büyüktür. yüzde yirmi sekizden sonra en büyük olan bakıyorum yüzde yirmi altı. Hemen yüzde yirmi altıyı yazdım. O da büyüktür. Şimdi en son yüzde on sekiz kaldı. Bu da bakın sıfır virgül on sekize eşitti. sıfır virgül on sekizi de yazmış oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda ders kitabınızın yüz kırk ikinci sayfasında bulunan soruları çözdük. Bu sorularda ondalık gösterim, yüzde ve kesir arasındaki ilişkiyi inceledik. Bunları sıralamayı öğrendik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım daha önceden okullarda öğrendiğimiz bilgiler iyice pekişmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.